Seçim Günlüğü'nden herkese merhaba. Her hafta olduğu gibi siyaset gündemini İbrahim Uslu ile değerlendireceğiz. İbrahim Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Şimdi İbrahim Bey, Seçim Günlüğü programının yirmi birinci bölümüymüş bu haftaki programımız. Yani biz yaklaşık beş buçuk ay önce seçim satrımı haline girdik diye Seçim Günlüğü adında bir programa başladık. Ama bugün beş buçuk ay sonra geldiğimiz noktada seçime dair iki önemli eksik var elimizde. Biri seçimin ne zaman yapılacağı, biri de muhalefetin adayının kim olacağı. Bu iki sorunun etrafında dönüp dolaşıyoruz. Öyle ki seçim tarihi tartışması da bu, bu hafta en önemli gündem maddelerinden biriydi. Çünkü farklı kaynaklardan bir sürü kulis bilgisi hem yabancı basına hem yerli basına sızdı. Cumhurbaşkanı Sözcüsü İbrahim Kalın konuştu. Ama en sıcağı bugün sabah İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener Fox T V'de İlker Karagöz'ün sorularını yanıtladı. Ve o dedi ki aldığımız bilgilere göre Erdoğan on dört Mayıs'ta yapacak dedi. Zaten zamanında on sekiz Haziran'da olması gerektiğini düşünüyoruz ama onların hazırlığı on dört Mayıs. Aldığımız bilgi bu yönde dedi. Yüksek Seçim Kurulu o zamana kadar hazırlar mı bilmiyoruz ama hazırlarsa neden olmasın dedi. Şimdi on dört Mayıs'ı dillendiren bir başka isim demin de söylediğim gibi İbrahim Kalın ve başka kaynaklarda hazırlığın, iktidar cephesindeki hazırlığın on dört Mayıs olduğunu işaret ediyor. Neden on dört Mayıs'ta yapmak istiyor iktidar? Sizinle bunu konuşmak istiyorum. Bir an önce erkene çekip depremin ağır hasarı, tahribatı daha görünür, daha ağır olmadan mı yapmak istiyor? Bazı yorumlar bu yönde. Ne dersiniz? İktidarın planı ne diye sorayım size.
İktidarın da aslında kafası karışık. Ee, şimdi e, ilk başta depremin, hatta deprem olduktan bir gün sonra, depremin ikinci gününde daha doğrusu e, meçhul bir AK Partili Reuters'a bir röportaj verdi ve seçim ertelenmesi gerekir, zamanında yapılamaz. Ne Mayıs'ta ne Haziran'da yapılması mümkün görünmüyor. Belki sonbahar, belki de bir yıl sonraya alınabilir falan şeklinde bir kulis bilgisi paylaştı. Daha doğrusu görüş paylaştı. Şimdi o günden sonra biz seçimin tarihini tartışır olduk. O, o Reuters'ın haberine kadar seçim tarihi tartışılmıyordu. Çünkü e, Sayın Cumhurbaşkanı net bir şey söylemişti depremden önce. on Mart'ta ben yetkimi kullanacağım, parlamentoyu feshedeceğim, on dört Mayıs'ta da seçime gideceğiz demişti. Herkes on dört Mayıs diye hazırlığını yapıyordu. Fakat Reuters'a konuşan meçhul AK Partili yeni bir tartışma başlattı. Arkasından Fatih Altaylı bu iki bin on iki yılında Anayasa Mahkemesi'nin başka bir konuyla ilgili vermiş olduğu bir kararda geçen birkaç kelimeyi gerekçe göstererek dolayısıyla sadece savaş nedeniyle değil, doğal afet durumunda da diğer mücbir nedenlerde de seçimin ertelenebileceğinin Anayasa Mahkemesi tarafından daha önceden söylendiğini ve bu gerekçeyle seçimin ertelenebileceğini söyledi. Arkasından seçimin hangi senaryolarla ertelenebileceğine dair senaryolar yazdı. İki senaryo orada önemliydi. Arkasından Bülent Arınç devreye girdi. O da seçim ertelenmeli dedi. Sonra meçhul AK Partili Reuters'a bir daha konuştu. Seçim ertelenmeli dedi. O arada Ömer Çelik açıklama yaptı. AK Parti'den resmen tek ilk konuşan oydu. Ve dedi ki Bülent Arınç'ın görüşleri kendi kişisel görüşleridir, biz bağlamaz. Ama partisinin görüşünün ne olduğunu söylemedi. Yani biz o konuşmada M Y K toplantısından sonra Sayın Ömer Çelik'in yapmış olduğu basın açıklamasında AK Parti'nin resmi görüşünün ne olduğunu öğrenemedik. Bu uzun zaman söylenmedi. Sonra kulis bilgileri gelmeye başladı. Hande Fırat'a konuştu birileri. Seçim ertelenmemeli, bu zararlı olur, on dört Mayıs'ta yapılmalı dendi. Kübra Par'a aynı şeyler söylendi. Sonra B B C'ye benim fark ettiğim bir, bir şey A K P'li kaynaklar bilgi verdi. Onlar aynı şeyi söyledi. Dün İbrahim Kalın ilk kez, ama İbrahim Kalın ortaya konuştu. Çünkü bir taraftan seçimin yapılıp yapılamayacağına Y S K karar verecek dedi. Bu hemen akla Fatih Altaylı'nın senaryolarını getirdi. Çünkü her iki senaryoda da kilit kurum Y S K'ydı. Çünkü süreç Y S K duruma bakıyor ve ben bu üç ilde seçim yapamam diyor. Ondan sonra senaryolar çalışmaya başlıyordu. Ya parlamento üzerinden ya da Cumhurbaşkanı kararnamesiyle seçim bir yıl ya da işte belli bir süre erteleniyordu. Dolayısıyla dün İbrahim Kalın yine Y S K'ya şey göndermede bulunarak aslında Fatih Altaylı'nın yazdığı senaryoların hala masada olduğu duygusunu da yarattı. En azından bende bu duygu oluştu.
Evet, bir lafınızı
Ama eğer Y S K
Ee, İbrahim Kalın'ın oldukça karmaşık bir açıklaması var. Zaten soruya biraz karışık cevap veriyor. Y S K'nın karar verme kısmını da sonra şu cümleyle devam ettiriyor. on ilde seçim yapılıp yapılmayacağına Y S K karar verecek. Sadece bunu ekleyeyim dedim. Lütfen devam edin.
Tabii tabii. Ama şimdi on ilde seçim işte zaten senaryo Fatih Altaylı'nın senaryoları da böyleydi. Bakıyor e, hani diğer iller neyse ama üç il özellikle çok kötü. E, bu ben seçim yapamam diyor. Yani bir seçim çevresi ya da beş seçim çevresi fark etmiyor. Sonunda e, bu seçim ya hep birlikte yapılıyor ya hiç yapılamıyor. Yani şunlarda yapayım geri kalanında da öbür tarihte yapayım diye bir seçim modeli yok. O yüzden bir yerde bile olmuyorsa, seçim olamıyorsa olmuyordur. O yüzden erteleme gündeme geliyor.
Şimdi dolayısıyla İbrahim Kalın'ın söylediği şey kafaları bence netleştirmedi, karıştırdı. Evet, on dört Mayıs'tan bahsetti. on dört Mayıs senaryosunun güçlü bir senaryo olduğunu biliyor çünkü. Ama öte yandan da diğer senaryonun da hala masada olduğunun farkında. O yüzden de her iki senaryoyu birden anlattı. Yani ya öyle olur ya böyle olur dedi benim gördüğüm. Ben o yüzden dünkü Sayın Kalın'ın açıklamasından şey, yani her iki senaryo konusunda hala bir netlik olmadığını, iki senaryonun AK Parti içerisinde tartışılmaya devam edildiğini, bu konuda verilmiş ne nihai bir karar olmadığını şey çıkarsadım. Sayın Akşener'in söylediği evet doğru, böyle bir bilgiler var. Ama Sayın İbrahim Kalın da zaten aynı şeyi söylüyor. Yani ya on dört Mayıs'ta olacak ya da e, Yüksek Seçim Kurulu bakacak bu on ilde olup olmayacağına karar verecek. Yapamıyorum dediğinde o zaman zaten e, erteleme senaryosu devreye giriyor. Fatih Altaylı'nın yazdığı senaryolar çalışmaya başlayacak demektir. Göreceğiz yani henüz dolayısıyla bu seçim tarihi konusunda bir netlik yok. Fakat e, bu son birkaç güne kadar ertelenme senaryosu daha güçlü senaryo iken son birkaç gündür e, zamanında yapılması, hatta on dört Mayıs'ta e, yapılması, yani biraz öne çekilerek yapılması senaryosu biraz daha ağırlık kazandı. Fakat e, ben en azından yani bütün şey e, bilgilerimle ve e, yaptığım değerlendirmelerle e, şey e, şu sonuca ulaşıyorum ki henüz tarih netleşmiş değil. E, AK Parti içerisinde bu müzakereler e, devam ediyor. Dün İbrahim Kalın'ın net konuşmamasının nedeni de bu e, sürecin henüz sonuçlanmamış olmasıydı.
Evet, bir de on sekiz Haziran seçeneğinde hala ikinci tura kalması durumunda Kurban Bayramı'na ve Hac dönemine gelmesi gibi e, handikaplar var. O yüzden de on sekiz Haziran olmamasını zaten çok aylar öncesinden istiyordu e, iktidar. on dört Mayıs zikredilen tarih, onun etrafında dönüp dolaşılıyor. Murat Yetkin e, sanıyorum bugün yirmi bir ya da yirmi sekiz Mayıs seçenekleri de konuşulabilir dedi. E, ama şunu merak ediyorum şimdi, öne, öne çekiliyor, tamam on sekiz Haziran uygun bir tarih değil ama daha erken yapmayı şu deprem sonrası konjonktürde iktidar neden ister? Yani belirli bir e, ona stratejik fayda sağlayacak mı sizce on dört Mayıs'ta ya da benzeri bir erken tarihte olması?
Sağlayacak çünkü e, şimdi dünyadaki deneyimlere baktığınızda, e, siyaset bilimi literatürüne baktığınızda e, bu tür e, toplumsal şokların ardından e, insanlarda bir otorite ihtiyacı, otoriteye karşı daha hoşgörü, e, hatta bir talep ortaya çıktı ve e, bu dönemlerde e, işte hem bayrak etrafında toplanma etkisi denen şey, yani bir kriz anında güçlü bir iktidarın etrafında toplanma, niye güvenlik gerekçesiyle, kaos korkusuyla e, ve benzer endişeler nedeniyle e, Hem bu devreye giriyor hem de bu tür dönemlerde bu tür iktidarların yaptığı küçük jestlerin marjinal faydası çok yüksek. Yani bu tür dönemlerde seçmenler e, bardağın boş tarafına bakmıyorlar. Çoğunlukla dolu tarafına bakıyorlar. Hele bizimki gibi kaderci bir kültürünüz varsa e, diyorsunuz ki buna da şükür, yani bu da olmayabilirdi. E işte Allah razı olsun e, hükümetimizden bize e, bunu verdi. E, daha kötü olabilirdi. Her şeyimiz gitmişti elimizden. Dolayısıyla bir çadır, bir mont, bir e, sıcak yemek falan e, insanlar için bu tür zamanlarda büyük bir e, imkan gibi değerlendiriliyor. Yani bu çölde susuz kalan, ölmek üzere olan insana vereceğiniz bir bardak suyun marjinal faydasını düşünün. Yani bir bardak suyun bir para değeri bile yok değil mi? Yani şu an bir bardak su aldığınızda kaç kuruş yapıyor? Onu dolara, euroya çevirdiğinizde bir anlamı yok ama çöldeki bir insan için o hayat demek. Hayatla ölüm arasındaki çizgi demek. Öyle bakın, biraz öyle bak bakılması gerekiyor. Şimdi ama bu etkinin bir şeyi var, ömrü var. Yani bunu kısa vadelerde şey, bu etkiden istifade edebilir iktidarlar. Fakat süreç uzadığında, mağduriyetler uzadığında artık şey, bu sefer insanlar o kısa süreç içerisinde eline geçen şeye şükretmek yerine hala mağduriyetlerinin giderilmemiş olduğu gerçeğiyle yüzleşiyorlar. Yani ilk iki ay, üç ay çadırda kaldığınız için size çadır verene şükredebilirsiniz, şükran duyabilirsiniz. Ama birinci yılın sonunda hala siz çadırda kalıyorsanız, yeniden kış geliyorsa ve siz o kışı da çadırda yine üşüyerek geçireceğinizi biliyorsanız o zaman artık bu hoşgörü falan kalmıyor. Şimdi AK Parti ilk önce seçim erteleyelim falan, dolayısıyla da hani biraz ortalığı toparlarız, düzeltiriz falan şeklinde bir kanaat oluştu. İkinci günden itibaren bunu servis ettiler. Fakat sonrasında bence enkazın büyüklüğüyle, iş yükünün büyüklüğüyle yüz yüze gelince bunun bu kısa sürelerde vatandaş memnuniyeti yaratacak adımlar atmanın mümkün olmadığını, o yüzden de bu kısa vadede vatandaşın hoşgörülü olduğu dönemde, yani bu mağduriyetlere hoşgörü gösterdiği ve kendisine yapılan jestlere büyük şükranla karşılık verdiği dönem içerisinde bu seçimi yapmanın daha rasyonel olacağı e, kanaati ortaya çıktı. O yüzden on dört Mayıs senaryosu yeniden, yani hükümet önce kendisi on dört Mayıs'ı bilinmeyen bir tarih olarak ötelemeyi e, şey e, gündem yönetmeye başladı. Sonra e, tekrar döndü, on dört Mayıs senaryosuna geçti ve sanki e, seçim erteleyelim diyen muhalefetmiş gibi muhalefeti e, Sayın Bahçeli suç eleştirdi, hatırlayacaksınız. Dolayısıyla şey e, ertelenmesi durumunda, seçimin hele bir yıl falan gibi sürelerle ertelenmesi durumunda e, bu sefer e, vatandaş memnuniyeti yaratamayacağı için iktidar seçmenle başının belaya gireceğini biliyor. Yani zaten ekonomik e, şey sıkıntılar e, limitlerde dolaşıyordu. Bir de bunun üzerine büyük bir afet ve büyük mağduriyetler ve yaratacağı bunun büyük bir ekonomik yük ve bunun ekonomi üzerinde yaratacağı yeniden şey olumsuz etkiler falan, tüm bunlar sürenin uzaması durumunda hükümetin yüze geleceği gerçeklikler. O yüzden de vatandaşın şu hoşgörüsü, toleransı, şükran duyguları aşınmadan bir an önce seçime gidelim diye strateji değiştiriyorlar. Bence de hükümet açısından rasyonel olan bir an önce seçimi yapıp bu atmosfer dağılmadan, bu psikoloji dağılmadan, bu arada da yapacağı ilave jestlerle zaten onu benim gördüğüm oraya hızla hazırlanıyorlar. Yani apar topar bütün mühendislerin, mühendis odalarının, akademisyenlerin sakın yapmayın şu dönemde inşaatlara başlamayın, hala artçı depremler devam ediyor. Bunlar bu binalarda daha inşaat aşamasında küçük küçük çatlaklara neden olur ve bu da binaların e, direncini zayıflatır. O yüzden biraz bekleyin, sonra bu şey e, artçı depremler bittikten sonra başlayın falan uyarılarına rağmen e, biliyorsunuz şey dört beş ilde e, inşaatlara başlıyorlar. Bu şey bu şu önümüzdeki günlerde temel atma törenleri olacak oralarda. E, niye bunu yapıyor? Bakın o bardağın şey, evet bardağın bir kısmı boş ama ben doldurmaya devam ediyorum duygusu yaratmak için ve o şükran duygusunu besleyebilmek için, umutları, seçmenin iktidardan umutlarını besleyebilmek için bu adımları atıyor. E, görünen e, seçimin bir an önce yapılması yönünde bir farkındalık oluştu. Bence de iktidar açısından doğru senaryo seçimi ön alması. Ertelerse o şeyi, seçmen memnuniyetini bir yıl, bir buçuk yıl ve seçmenin şükran duygularını sürdürmenin o kadar da kolay bir iş olmadığını düşünüyorum.
Ee, sizin söylediklerinizin yanı sıra tabii gelecek yüklü miktarda toplanan e, bağışların, yardımların da hızlıca seçim bölgesinde depremzedelere icraat olarak dönmesi e, gündemde. Bunun akabinde tabii bir an önce de seçime gitmek iktidarın avantajına olacak gibi gözüküyor. İktidar bunları yaparken bir taraftan muhalefette de yayının başında söylediğim gibi hala adayın kim olacağı tartışması var. Şimdi önümüzdeki hafta iki Mart'ta e, Millet İttifakı yeniden toplanacak. Artık orada e, aday çıkar mı sizce? Ne dersiniz?
Bu sefer başka konu yok. O yüzden benim gördüğüm depremle ilgili bir ara toplantı yaptılar ki tekrar deprem falan konuşmakla vakit harcanmasın diye. Sadece şey konuşacaklar, adayı konuşacaklar. Ama o gün bir uzlaşı ile o toplantı biter. Akabinde biz uzlaştık diye topluma müjde mi verirler? Yoksa işte önümüzdeki hafta tekrar aday gündemiyle ikinci toplantımızı yapacağız diye bir toplantı tarihi mi açıklarlar? Onu kestirmek güç. Çünkü benim gördüğüm en azından Sayın Akşener'in Hem Fatih Altaylı'ya hem bu sabah Fox T V'ye yaptığı açıklamalara bakacak olursanız aslında bundan birkaç ay önce, üç ay önce, beş ay önce İYİ Parti ne idiyse ve şey Millet İttifakı bu adaylık konusunda nerede kilitlenmişse o kilit e, halihazırda da devam ediyor. Bu kilit aşılamaz anlamına gelmiyor. E, Önümüzdeki günlerde iki şeye ben bakacağım. E, Bir, bugünden şeye kadar, iki Mart'a kadar liderler arasında, partiler arasında bir trafik olacak mı? Arka kapı trafiği çalışacak mı ya da aleni bir biçimde bu trafik olacak mı? Bir buna bak, bak bakacağız. İkincisi o gün toplantıdan sonra çıkacak metne bakacağız. Ee, yani şey, yani üç gün sonra, beş gün sonra, bir hafta sonra tekrar toplanacağız derlerse evet tamam, yani müzakereler sürüyor. Masa e, uzlaşma yolunda. O yüzden ikinci bir toplantı ihtiyacı hasıl oldu. E, ikinci bir toplantıya katılmaktan da liderler hani e, umutlular demektir. E, ikinci bir toplantı varsa orada çözebiliriz diye bir umut var demektir. Yani e, asla anlaşmamız mümkün değil derlerse zaten o gün çıkacak metinde e, biz e, yani ortak bir aday gösteremiyoruz, şu formülle yolumuza devam edeceğiz falan derler aksi takdirde. Ama e, şeyi göreceğiz. E, ben liderlerin hele seçim bu kadar yaklaşmışken, on dört Mayıs senaryosu gün geçtikçe güçlenirken, masanın toplanacağı gün ne kadar belki bu on dört Mayıs konusunda tam bir netlik ortaya çıkmışken adaylık konusunda çok fazla adaylık konusunu çok fazla sürüncemede bırakacaklarını zannetmiyorum. O yüzden de iki Mart'ta muhtemelen şey belli olmuş olur, yol haritası belli olmuş olur adayla ilgili, adaylıkla ilgili. Çok olsun bir, bir toplantı daha istenir. Hemen akabinde çok kısa bir süre sonra yapılacak ikinci bir toplantıya bırakılır iş. O normaldir yani bir toplantıda uzlaşacaklar diye bir şey yok. Belki liderler oradaki müzakerelerdeki argümanları götürüp partileriyle konuşmak istemirler, isteyebilirler. Bu da normal bir şeydir. Yani o yüzden hani o gün toplantıda bir hafta sonra yeniden toplanmaya karar verdik dediklerinde buradan felaket senaryolar üretmeye gerek yok. Herkes kendi partisiyle bir daha müzakere eder. Sonra bir daha oturulur masaya işte kısa bir süre sonra ve o gün bence artık adaylık konusunda net bir şey, karar topluma duyurulur. O ikinci toplantıda duyurulur. Olumlu ya da olumsuz ama net bir karar ikinci toplantıdan sonra duyurulur. Birinci toplantı biraz daha şeyli, tarafların birbirini anlama, herkesin teklifini masaya sunması aşamasıyla geçer. Sonra partilerde kararlar alınır, son kararlar alınır. Hangi öneriye destek verecekler ya da bu öneriler karşısında tutumlar ne olacak? Bir toplantı daha ve o gün toplu, ikinci toplantıda da karar açıklanır. Olumlu ya da olumsuz.
Evet, haftaya Perşembe günü bu toplantının ayrıntılarını da sizinle konuşuruz diye tahmin ediyorum. İbrahim Bey, çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için.
Ben teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
İbrahim Uslu'yla haftanın siyaset gündemini, seçim tarihi tartışmalarını ve muhalefetin adayının kim olacağını konuştuk. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.